Hızlı hızlı. Yerde. Ben kaçar. Hızlı. Yük kalmadı.
Lan.
Bir düşman kaldı.
Lan.
Bu üç.
Bıçak atar.
<laughs> Selamlar, bugün sizlerle Valorant Demir Elo'da Neon Şok'u yaşatacağız karşı tarafa. Allah'ım merak ediyorum neler olacak. Ah, hadi o zaman geçelim. Upuzun aradan sonra Valorant videosuyla karşınızdayım. Bakalım yeteneklerimizi falan kaybetmiş miyiz?
Hızlı hızlı.
Hadi bakalım nasıl oynayacağız, ne yapacağız. Umarım umarım istediğim tepkileri falan alabilirim. Koskocaman oyunda A side'ı tek adamlara verdi. Koşum reis böyle. A F K yokmuş. Burada bir A lan lan.
Yanlış.
O ne oğlum?
Hadi hadi hadi.
Reisler. Reisler buradaymış.
Oy.
Reisler buradaymış.
Ayakta kalan son oyun.
Ah be ah.
Bırakın lan beni ibneler.
İlk aşkım, ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş.
<laughs>
Işınlayıcı hazır.
Tek tabanca.
Oy helal.
Aha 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 aha. Oğlum. Bir ace'imizi atalım da çıkalım ya. Ses kasalım sadece.
Oha üç mü?
Hadi bakalım. Öldü.
Spike ortada düştü.
Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Oha kanka ne yaptın sen?
Gelin bakalım buraya. Gel oğlum buraya. Abi ben dedim Neon Şok'unu yaşatacağım ya.
Ben kaçar.
Ben Neon Şok'unu yaşatacağım. Keşke biraz da internet düzgün olsa bu oyunda.
Es sen de oyunculuk. Adamlar galiba.
Göz kırptın. Dikkat. Alın size. Bu taraftan. Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Bay bay.
Ah be. Phoenix iyi oynuyor bu arada.
Spike yerleşti.
Şok ver. Hadi hadi hadi. Şok ver.
Bir düşman kaldı.
Yerdesin. Hızlı. Geri bas. Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Şok ver.
Bir düşman kaldı.
Ben...
Oo, bu el B'de oynayacağım o zaman. Yok, A'da oynayacağım ben. O midde de büyük ihtimal. Aynen. Oyunumu çıkacağım.
Çıkar kafayı. Çıkar kafayı.
Hadi bakalım.
Aynen. Dediğim gibi.
Çarpıldı.
Şunu aldım. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi, hızlı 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 hızlı. Hadi hızlı hızlı. Şaka mı bu, şaka mı bu? Elimde yüküm bitti.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Yüküm bitti oğlum.
Tertemiz.
Oğlum yüküm bitti elimde, çok komik, şaka gibi.
Az kaldı.
Adamlar <laughs> adam beni bekliyorlar. <laughs> Adamlar midde beni bekliyor. Halletmeyi düşünüyorum ama.
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi, şimdi geldi. Gel, gel bakayım, gel.
Spike ortada düştü.
Phoenix! Ha çekildi lan harbi.
Bekle ya şimdi.
Tarek bitti.
Woo!
Hızlı hızlı.
Oh my god. Aha, Razor, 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 Razor.
A'da birden fazla düşman. Ben kaçar.
Yuhuu! Aldım.
Son otuz saniye.
Ping yap.
Kaybol. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Yerde. Ben kaçar. Hızlı. Yük kalmadı.
Lan!
Bir düşman kaldı.
Lan!
Bu üç.
<laughs> Bıçak atar.
<laughs>
Hah, buldum seni.
Oğlum Allah çarpsın ping var. <laughs> Sizde nasıl gözüküyordu?
Hadi hadi hadi.
Ben de dibimdeydi. Bıçak sallıyorum ama vurmuyordu.
Seç. Uzaktaydı biraz. Seç sen bak seç.
Hadi bakalım.
Helal be.
Kızardı.
Rushladık kardeşim. Hadi bakalım oğlum. Aha mid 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 jet mid jet mid jet. Abi düş.
Seç burası.
Bir düşman kaldı.
Düşürmeyin oğlum o adamı ya.
Son kişi de burada.
Yük kalmadı.
Tertemiz.
Helal.
Oy, trap atıyordum, tuttu ense.
Saldıranlar kazandı.
Büyük annem benimle gurur duyar.
E gördüğünüz gibi kısa bir video oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.